Hepinize merhaba, ben bugün Minecraft'ta yeni gelen eşyaları tanıtacağım sizlerle. Burayı hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bayağı bir alıyorum. Şurası dolana kadar şunları bir dolduralım. Blokları da göstereceğim. Hepsini böyle nasıl göstereyim? Evet, bu bir kılıç. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Buraya tam unutmayız.
Şöyle canlı var mı burada? Yok mu? Neyse, kılıcı arkadaşlar güçlü zaten. Hasarı falan yüksek. Balta var. Yeni bir kazma. Nether bloku? Yalnız sandığı unuttum. Sıçtık. Neyse, şunları tanıtalım biz de. Sandık nerede? Harbi sandığı unuttuk. Sandık yok ya. Neyse. Yani bir tanıtalım diğerlerini falan tekrardan alacağım. Blok. Güzel bir blok aslında. Dekorasyonda çok güzel. Kürek zaten. Gene blok. Bu blok da çok güzel. Çapa. Bu çapa da şekli çok iyi. Ezan okunuyor bu arada. Lan bu yeni gelen değil herhalde. Dur. Bu var mesela. Dur. Birilerini tekrardan alacağım böyle. Unuttuklarını hızlansın. Tam ben biraz daha aldım. Bunları göstereceğim şimdilik. Yapacak hiçbir şey yok. Ağlayan obsidyen. Şekli de çok güzel. Çarpık hif. O da iyi. Kızıl hif. Mantar ışığı. Soyulmuş çarpık sap. Ruh toprağı. Garip bir blok. Hızlansın tekrar. Çok fazla. Evet. Biraz daha aldım. Bunlar bunlara koyuluyor. Bakın. Burgulu sarmaşık bu. Nedir de var. Olan sarmaşıklar. Nedir çimleri? Bakalım bu toprağa koyuluyor mu? Ne koyuluyor ve güzel. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.